Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Siz- Size bugün açtığım Discord sunucusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sunucu hem ders çalışmak için açtım, bu sınava hazırlananlar için. Ee, hem arka e, oradaki arkadaşlarla konuşa konuşa ders yapabileceğiz arkadaşlar. Hem de ödevlere yardım alacak yardım isteyebileceksiniz arkadaşlar. Bu, bu sunucuyu açmamdaki neden e, e, hem sosyalleşerek e, ders çalışmak hem de ara verdiğinizde konuşacak birileri ol- olur arkadaşlar. Bu yüzden açtım arkadaşlar. Eee kanalın hakkında kısmına bıraktım. Belki bu videonun açıklama kısmını da bırakırım arkadaşlar. Sunucuya gelirseniz çok sevinirim. Ee, hem konuşacak birileri olur hem sosyalleşirsiniz arkadaşlar. Ee, ben de olacağım tabi orada. Ee, gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın bu arada. Like da atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Görüşmek üzere.